Hocam hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk hocam.
Hocam geçen haftalarda şeyi konuşamadık. Bu e, neydi o kadının ismi, unutuyorum. Bu kimyasal silah kullanıyor falan dedi ya bu kadın, şeyin başkanı.
Şebnem Korur Fincancı.
Ha, Şebnem Korur Fincancı. O kadın yani bu az önce de geçti de çok da büyük bir mesele, çok da büyük bir iddia. Yani e, yani bu kadın bunu da basit bir şeyle hani söyleyeyim geçeyim gündem olsun gibisinden söylememiştir. Yani zaten hani altında sence nasıl bir e, şey yatıyor? Bu sadece başka memleketleri, başka işte ne bileyim Birleşik Devletler olsun, başka devletler olsun bunları Türkiye'yi işgale çağırmak mı sadece? Yoksa farklı bir amaç mı var sence?
Vallahi hocam şimdi bunlar öteden beri zaten Türkiye'ye düşman bir tavır takınan, P K K'ya yakın bir tavır takınan kimseler. Yani aslında Şebnem Korur Fincancı'nın o açıklaması, P K K'lıların propagandasını yaparcasına ve Türk devleti, Türk ordusu düşmanlığı yapan böyle bir açıklaması ilk değil Türk Tabipler Birliği'nin skandalı olarak.
Evet, doğru orası öyle.
Özellikle özellikle işte benim takip ettiğim kadarıyla Akit Gazetesi manşet ve sürmanşetten aradaki aylar, yıllar içerisinde birçok kere bunlarla ilgili yayınlar yaptı. Yani yer yer bunların biz kendi ağızlarından P K K destekleyen, Mehmetçiği katliam yapmakla suçlayan bu tarz ithamlara birçok kereler, bu tarz ifadelerle birçok kereler şahit olduk. Yani veya ne bileyim tıp bayramı olur on dört Mart'ta. Bunlar bir eyleme başlarlar. Yani kendileri bir sağlık sorunu olurlar adeta. Türk Tabipler Birliği'nin kendisi bir sağlık sorununa dönüşür. İnsanları mağdur ederler. Sağlık sistemini kitlemek için çok uğraştıklarını özellikle bunların elemanlarını biliyoruz yani. Yani birçok kereler neredeki Türkiye Türkiye'ye zarar verecek bir şey vardır. Ama bunu hükümete zarar vereceğiz adı altında, hükümete muhalefet edeceğiz adı altında. Nerede P K K propagandası olan bir söylem vardır, adapte etmişlerdir. Bunu da anlamak çok kolay yani. P K K'nın kendi yayın organları var. Ama oraya bakıp bunların ifadelerine, hatta hareketlerine bakıp böyle bir yan yana koyduğunuzda P K K elemanı gibi adeta hareket ettikleri, bunu düşündürten çok şey yaptıklarını görmek mümkün. Epeydir beri de böyle tenkit alıyorlardı. Hatta Metin Külünk'ün mesela yani, yani sırf medyada değil, hükümetin, iktidarın çeşitli isimlerinden de aynı şekilde onların bu kadar H D P ile yakınlıkları, bu denli böyle P K K propagandası yapar gibi adam etmelerine, hareket etmelerine dair tenkitler yaptıkları biliniyor. Böyle Twitter arşivinde falan aratılırsa bulunur. Ee, ya bu, bunlar Türkiye'de aslında Türkiye Cumhuriyeti'nin yakın tarihine bakıldığında onlarca seneden beri böyle militan kafayla hareket eden, terör örgütleriyle yakınlaşabilen isim, isimler, yapılar mevcut. Bunların yansımalarından biri. Uzun zamandır yapıyorlar bunu. Kimyasal silah ifadesi ithamı geçtiği için zannediyorum ki kamuoyunda bu kadar ses getirdi. Ama az önce de dediğim gibi yani Türk ordusunu, Mehmetçiği, devleti tabii katliamla suçlamalar falan bu ilk defa yapmıyorlar bunu.
Yani
Epeydir yapıyorlar. Epeydir H D P propagandalarını dillendiriyorlar. Kimyasal silah deyince biraz daha ses getirdi. Yoksa çok da yeni bir şey değil. Yani niyet elbette dünya
bunlara alıştık yani aslında. Yani o o şeylere alıştık hocam. Yani e, kim e, H D P'nin veyahut da P K K'nın şeyini yapmasına e, Türk Tabipler Birliği'nin alıştık. Bu biraz farklı geldi. Bir de yani biraz da ağır bir itham yani şeyde değil.
Tabii yani bunlar nerede hocam? Türkiye'yi dünya kamuoyu nezdinde zora sokacak bir şey varsa biraz onu dillendirmeye çalıştıklarını söyleyebiliriz. Mesela başka bir delilini söyleyeyim bunun. Ermeni soykırım olduğunu da savunuyor bunlar. Yani Fincancı'nın kafası budur.
Evet.
Türkiye bu noktada da sıkıştırmaya çalışan bir kafa yapıları var. Yine Fincancı'yı mesela vakti zamanında Emre Uslu'nun desteklediğini biliyoruz. FETÖ tarafından da yani böyle bir paralel bir duruş, bir destek yer yer örneklerini gördük. Yani maksat böyle bir şey olabilir. Dünya kamuoyu nezdinde kendisini çünkü H D P'den bir tane milletvekili hocam akıl ve bilim dediği için Sayın Şebnem Ferur Korur Fincancı'yı hapsedemezsiniz diye paylaşım yaptı. Yani akıl ve bilim demiş. Sen nasıl akıl ve bilim dersin diye içeri atmışlar. Böyle şeyler savunuyorlar onu böyle şeylerle.
Çok güzel çarptırıyorlar canım.
Ama
Yani çarptırmada üstlerine yok.
yani çok pespaye şekilde yani böyle artık laflar.
Bir tane vardı ya Çankaya Belediyesi'nde şey yapan e, bankamatik memuru olmuş. Ya kadının neleri neleri mesela ispatlandı dedi. Mustafa Kemal'in memurlarıyız dedi yani. Şimdi arkadaş çarptırmaya gelince çok güzel kullanıp çarptırıyorsunuz.
Ha.
Ya sen şu hakkındaki iddialara cevap versene.
Yani,
Senin karşına birileri geçmiş bir iddialarda bulunuyor.
yani, yani,
Bu yalandır, bu bilmem nedir, aha delillerim falan de yok. Ne direkt bir yere illa dayıyorlar yani.
yani epey zaman tabii epey zamandır bu kafa görüyoruz.
Akıl ve bilim.
Batı dünyasına, Amerikalılara Türkiye'yi şikayet edip duruyorlar. Müdahaleye çağırıcasına ifadeler de kullanıyorlar. Harekete geçmeniz lazım. Geçmezseniz P K K medyasından Ahval News var. Türkiye'den doğrudan erişim şu an yasak. Direkt P K K medyasıdır bu. V P N falan değiştirdi mi girilebiliyor. İngilizce yayın yapar. Hocam Ayasofya cami yapıldı. Bir iki hafta sonra yayın çektiler. İşte ne dediler? İslamlaşan bir Türkiye NATO için bir tehdittir. Başlık bu. NATO için bir tehdittir. Veya Nurcan Baysal diye mesela bir kadın var. Bu kadın Avrupa'nın çeşitli milletvekilleriyle falan bir araya gelir, görüşür. Gider bunu oralarda birçok yerlerde konuştururlar. Her konuştuğu yerde Türkiye şöyle katlediyor, Türkiye Kürtlere böyle soykırım uyguluyor. E bir an evvel harekete geçin. Mesaj bu. Bir an evvel harekete geçirmek için. Şimdi bu Fincancı denen mahluk da yani bak e, Türk rejimi bu kadar barbarlaşan, zalimleşen bir şey. Tamam mı? Siz harekete geçmezseniz bu iyice çığırından çıkacak falan gibi yani iyice tahrik etmek maksatlı bir şekilde söylemiş olabilir. Bak zamanında Saddam için yani Nedim Şener'in o hatırlatması bu manada isabetli bir hatırlatma gibi iyi bir çağrışım yakalamış o yazısında.
Nasıl ki İran o bilim adamı yaptı bunu. Yani çok hassas bir nokta, böyle kitle imha silahları kullanarak insanların devletlerin üzerine atacak kadar manyak, çılgın bir rejim olduğuna ikna edebilirsek belki müdahil olurlar falan. Belki daha sıkıştırırlar bizim hükümeti diye. Böyle emeller taşıyor olabilir yani. Bu tarz bir kafa yapısıyla bu iftiraları atıyor olabilir. Çünkü şu belli yani, Türk halkı nezdinde çok da karşılık bulacak bir şey değil. Hani bu tarz bir söylemi tamam belli bir belki kesimde biraz bir şey tutturabilirsin de nihayetinde Türk ordusunu da hedef aldığın için genelde çok da tutturamazsın. Çok oy getirecek bir söylem tarzı değil. Bu tarz söylemler o yüzden biraz batılı gözlemcileri düşünerek yapılmış da olabilir yani.
Yani e, bilmiyorum. Zaten ben şuna oldum olası karşıyımdır. E, memleketin tabiri caizse kaderini, yine bilim adamını, okumuş adamı yine bir nebze anlarım. Hani bir nebze anlarım. Yani bu adam yanlış konuşuyorsa hani yanlış konuştu da derim. Amenna. Ya arkadaş bir tane sanatçı, bir tane futbolcu, bir tane affedersin artist, manken bir şey diyor. Bir ne bileyim ortaya bir şey atıyor. Millet de affedersin böyle bir değişik peşine gidiyor. Yani ona uyuyorlar, şey yapıyorlar. Bu böyle midir, değil midir bir araştırmıyorlar. O kadar akil adam var mesela. Konuşuyor diyor ya kardeşim bak bu değil diyor ama yani e, ben ne bileyim şarkıcılığı, türkücülüğü, YouTuber olmayı, fenomen olmayı bir şeye koyamadığımdan dolayı bir geliyorlar, bir şeyler söylüyorlar, memleketin gündemini değiştiriyorlar. Neden? Onları peşlerinde takip eden birileri olduğundan dolayı. E şimdi bu kadın için de aynı şekilde. Ya bu tamam bir bilimle ne bileyim bir tıpla uğraşmış olabilir amenna. Ama ve lakin ya bu doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor diye araştıran yok. Peşine bunun savunuculuğunu yapanlar var. Ben buna çok karşıyım. Özellikle dediğim gibi hani bilimle, tıpla bilmem neyle uğraşanı ne bileyim bir e, sırada dirsek çöküp çürütmüş adamı yine anlarım da futbolcusu, topçusu, popçusu, fenomeni bilmem ne onların şeylerini hiç anlamıyorum ya.
Ya hocam söylenen söz bunların kalbine hoş geliyor mu gelmiyor mu? Baktıkları bu. Yoksa biliyorsun bırak futbolcusunu, tabii futbolcusunu sanatçısını bile geç.
İşlerine yarıyor mu yaramıyor mu diyor.
Yani Paint'te uydurma olduğu besbelli paylaşımlar on binlerce paylaşım alabiliyor yani. Paint'te bir, bir şey uydurmuş, atıyor ortalığa, hem de alelade vatandaşta bile değil. Bazen hesaplarını dolaştığın zaman yani Türkiye'nin elit kesiminin, zenginlerinin, tamam mı? Bunların bile bazen Paint'te yazmış, koymuş adam oraya. Bunu bir bilgi gibi, bir delil gibi nakledebildiğini görüyorsun. Hani ben bunlarda hep şunu hatırlıyorum hocam. Allah dostlarının hani sözleri var. Neyle alakalı? İşte bir insanın seninle ilgili kalbinde sevgi oluşmuşsa veya bir düşmanlık oluşmuşsa bunu kendinden değil de başta Allah'tan bil diye yani. Yani kalpteki o sevgi, kalpler Allah'ın elindedir. Şimdi yine bununla beraber düşünülmesi gereken bir şey olarak Marifetullah'ta şöyle bir kısım var. Kalbin bozan, kalbin temiz, kendisinden temizlenmesi gereken şeyler diye bir bölüm var. Yanlış hatırlamıyorsam yetmiş altı tane şey sıralıyor orada. Şunlar bir kalbin temiz olması için o kalpten çıkarılmalıdır diye. Kalp hastalığıdır diye. Şimdi insanların birçoğu ezberinden benim kalbim temiz diyor. Ezberinden temiz. Halbuki bakıyorsun, yani işin ehlinden baktığın zaman, hikmet ehlinden, gönül ehlinden, Allah dostlarından baktığın zaman, hocam şöyle bir baktığında gerçekten yani şöyle halkın kahir ekseriyetinde bayağı bir bu noktada problem olduğunu, o kalbin daha temizlenmesi için yapılması gereken şeyler olduğunu görüyorsun. Yine daha sonra hemen arkasından da elli tane temiz bir kalpte bulunması gereken özellik sayıyor. Yine buralarda görüyorsun. Bir tane mesela söyleyeyim, yani zalim sevgisi bulunmayacak o kalpte. Mesela buyur.
Aynen.
Buradan zaten tonla insan döküldü. Daha neler neler yani. Çok hani detaya girmeye şimdi gerek yok. Burada şuna bağlayacağım ama. Şimdi kalpte bir bozukluk varsa o kalbin bozuk kalbe biraz bozuk sözler hitap ediyor. Bozukluğun derecesine göre. Çok bozuk bir kalbe çok bozuk söz hitap ediyor. İşte neyi konuştuk? Irak işgalini konuştuk. Şimdi oradaki o zalim kafa için burada işgali destekleyen sözler çok hoş geliyordu. Çok hoş geliyordu. Bunu destekliyorlardı ateşli bir şekilde. Ama daha makul yaklaşabilen bir, en azından o derece kadar düşmemişler için bunlar asla kabul edilemez şeylerdi. Halbuki çok açık deliller, yani çok açık bir tablo var. İşte kalp, kalbin derecesi hep sözlerin hitabı muhatabının o kalbi seviyesine göre oluyor. O yüzden Hazreti Mevlana'nın çok meşhur paylaşılan, benim de yani bütün okuduğum dörtlükler içerisinde hem kendime nacizane en ziyade hitap ettiğini gördüğüm, en, en etkilendiğim dörtlüklerden bir tanesidir. Diyor ki yani eğri olsam yay gibi elde tutarlar beni, doğru olsam ok gibi yabana atarlar beni. Görmedim hiç do- doğruda aç, eğride asla bir tok, eğri yay elde kalır, menzil alır doğru ok. Yani ta o tarihlerde, o zamanda işte böyle bir Allah dostu doğruda aç görmedim diyor. Şimdi bir derece, kalp o derece
Yani kendi için özellikle yazmış yani düşün artık mesela.
tabii yani şimdi kalp doğru şeyi, hakikati kabul etmek için ona göre belli bir temizlik derecesini alması lazım. Öteki türlü o kalbe rahatsız ediyor. Sen de o hakikati söylediğin an kıllanmaya başlıyor. Ve bu derece derece. Yani bunu dediğimizde şunu demiyoruz. Yani bir adam Bir tek ak vardır, kara vardır. Bu benim çok hayatta en muzdarip olduğum, en çok böyle yeri gelince tekrarlama ihtiyacı duyduğum şeylerden biridir. Aşırı bir fikri sığlık var. Bir ak var, bir kara var. Bir de varsa gri koyuyor. Üç tane renk. Ya adam tertemizdir, ya adam rezil, çöp, kepaze bir şeydir ya da nötr, hiçbir şey bilmiyor. Onu da sıfır bir şeye koyuyor. Başka da bir değerlendirme yok. Halbuki işlerin derecesini en az böyle bir otuz derece kademe kademe yapacaksın. Yani bir tek akla kara arasında gitmeyeceksin. İnsanlar çok derece derece ayrılır. Burada da böyledir. Birçok doğruyu söyleyebilen, görebilen birisi olur. Kalbinin o temizlik derecesine göre ama bazı şeylerde yanılgısı, bazı şeylerde çok batıl bir şey saplanması da şahit oluyoruz bunlara, yaşanabiliyor. Yani o dereceye kadar gelmiş. Bir yerde belki nefis galebe çalmış, tam o temizliği, tezkiyeyi sağlayamamış. Bir yere kadar hakikati yakalıyor. Bir yerde zalimin sevgisi girmiş olabiliyor. Yani çok var hocam. Bizim bizim İslami camiada bile olmadık bazı tarihten zalimlere bakıyorsun. Muhabbetle yaklaşabilen, hatta kitap yazabilen görebiliyoruz yani. Çeşitli yerden kalbe giren o kusur görüşte de doğruluğu etkiliyor. Bu noktada Kurtubi tefsirinde Osman Nuri Topbaş Hoca çok çarpıcı bir şey naklediyor. Bakara iki yüz seksen ikinin, değil mi hocam? Bir sayfalık ayet iki yüz seksen ikinci ayet diye hatırlıyorum.
Mehmet Resul'den bir önceki.
Onun sonunda onun sonunda Allah'tan ittika edenlerle alakalı bir kısım var. Mealini yanlış hatırlayabilirim. Şey yapayım. Üç aşağı beş yukarı söyleyeyim. Allah'tan ittika edenlerin, işte takva sahiplerine Allah Azze ve Celle'nin ilim vereceğine dair bu meal verilen bir kısım vardı o ayetin sonunda. Kurtubi tefsirinden naklediyor Osman Topbaş Hoca. İmam Kurtubi demiş ki işte takva eden, haramlardan sakınan, yani o kalbi tertemiz tutanlara Allah Azze ve Celle bir hakikat nuru verir. Bir görüş, meseleler hakkında doğru görmesini sağlayacak. Bir meselelerin hakikatini görmesini, batıl bir şey saplanmaktan da sakınmasını sağlayacak bir nur verir. Bu ayet buna delalet ediyor şeklinde bir tefsir yapmış. O yüzden kalbe tabii birçok bu anlamda baktığımızda günah, haram veya yanlış düşünceler, saplantılar yerleşti mi? Kalbin o temizliğinde azalma oldu mu? Tabii hoşa giden sözler de ona göre oluyor. Bugün meşhur olanların birçoğuna baktığımda gerçekten bazen çok yanlış ifadeler zikrettiklerine şahit olabiliyoruz. Yani kesinlikle kabul edilmemesi gereken şeyler. İlla bu itikadını bozacak anlamda da demiyorum. Fikren çok büyük bozukluklar. Hani itikat bozma derecesi olmayabilir ama kesinlikle yine müminin taşımaması gereken düşünceler olabilir. Ve tavır olarak sergilenmesi gereken şeyler.
Hocam vatana millete dokunuyor hocam bazı yerde yani.
Tabii, tabii. Tabii yani ciddi, tabii tabii Müslümanlara, insanlara ciddi zarar verecek şeyler olabilir.
Yine dokunuyor.
Bunların söylenmesine rağmen bakıyorsun bu kimselerin yani yüz binlerce dinlenebildiğini, takip edilebildiğini görüyorsun. İnsanlarda çünkü bu sıkıntı var işte. Bunu yakalamak lazım. Bize Allah dostları başta işte ayetlere istinatla, başta hadis-i şerifle istinatla gelip bunu bize bu kadar bazen detaylıca ifade etmişler. Kalbin o temizlik derecesini yakalaması lazım ki hakikati orada kabul etsin. Öteki türlü hak söz bir dereceye kadar, temizlik derecesine göre bir dereceye kadar kabul ediyor, bir derecede yok, almıyor yani, ona kulak asmıyor, bakmıyor. Ve bunlar biraz garip kalıyor yani o insanlar. Yani hadis-i şerifte buyurulduğu gibi biraz garip kalıyor yani o insanlar.
Ve tubalil guraba, Allah da şeylere, gariplere müjde.
Ama yani, yani o yüzden şimdi bu, bu sözleri baktığında yani buna baktığında ciddi şekilde bazı açılardan bozukluğu görüyoruz yani. O haram, helal, takva, takva, makva zaten umurlarında olmuyor bunlar. Yani öyle Şebnem Korur Fincancılar falan oralara gelirsek zaten ne takva, takva diye bir kelime adamın lügatında yok zaten yani. Ama başka açılardan da bizim o yüzden işte İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetullah'ta diyor ki bir Müslümanın bir numaralı diyor dini vazifesidir. Kalbin temizleştirip güzelleştirilmesi. İnsanların diyor nazar ettiği yüzünü güzelleştirmek için o kadar uğraşıyorsun da diyor Allah Azze ve Celle'nin nazargahı olan kalbini temizlemek için uğraşmıyorsun diyor.
Evet.
Yani kalp temizliği bir numaralı bir dini vazife olarak ifade ediyor. Bu, bu, bu kadar önemli hayati bir şeydir. O yüzden hakikat, hakikatin ifadesi, hak sözlerin insanlarda karşılık bulması, asıl onların dinlenmesi için insanların bir kere o kıvama gelmesi lazım kalben. Ama o da yani küçük yaşlarda başlar. Biraz eğitim sisteminden itibaren gitmesi lazım. Oralardan bozuk bozuk geldi mi, bazı haramlar falan çok daha normalleşti mi, yerleşti mi, hayat tarzı olarak, düşünce olarak, yani hiç tefekkür bulunmadı mı? Yani bunlar Marifetullah'ta yine tam, tam fikrin önemi diye bir bölüm var. İlk okuduğum bölüm de hocam. Tek tek başlıklara bakıyorum. Tam fikrin ehemmiyetiyle alakalı. O bölüm en başta alakamı çeken bir yerdi yani. Orada tefekkürün ehemmiyetine dair. Benim mesela eğitim sisteminde en muzdarip olduğum bir şeydir. on dokuz sene şu eğitim sisteminden geçtim. on dokuz dakika tefekküre dair bir şey görmedim hocam. O zaman sen fikren derin, derinliği olan, fikren şumul kapsamı olan, fikren sıhhati olan, ama fikretme kabiliyeti, istidadı yüksek, kaliteli kimseleri çıkartamazsın. İmkanı yok bunun yani. Çok biz bu memleketin kamuoyunu işgal eden tartışmaları gerçekten fikren aşırı sığ şeyler. Arızasını geçtim zaten arızalı şeyler çok da bir de sığlığı da çok feci boyutta yani. Birçok şeyi biz kaliteli tartışamıyoruz bile. Bu böyle olması da çok normal. on dokuz sene geçmişim o eğitim sisteminde on dokuz dakika tefekküre dair bir şey görmemişim. Sen böyle adamlardan fikren hangi kaliteyi neyi çıkartacaksın Allah aşkına? Çıkartamazsın. Çıkmıyor da zaten. Ortada yani.
Allah yardımcımız olsun.
Amin hocam. Amin.
Bir ara konuşmak lazım. Eğitim ve tarım <laughs> konuşabilirsek. Yani çok benim memlekette en çok dertlendiğim iki şey yani eğitim ve tarım. Bir de sağlık sektörü var da sağlık sektörü için yine devlet Allah razı olsun bir şeyler yapıyor. En azından e, ne kadar ne yaptığını bu pandemi süresinde gördük. Ama e, şu eğitim meselesi sınıfta kaldık yani bu şeyden. İnşallah geçeriz yani. Allah yardımcımız olsun. Hocam Allah razı olsun. Ağzına yüreğine sağlık, vakit ayırdın.
Amin. Cümlemizden.
Ee, bizleri bilgilendirdin. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Haftaya inşallah görüşürüz hocam.
İnşallah. İnşallah hocam.
Bir yarım saat veya kırk beş dakika biraz daha erken alabiliriz hocam. Ne diyorsun? yirmi on beş veya yirmi yirmi otuz yani yirmi yarım saat erken almış olalım.
Olabilir, olabilir hocam.
İleriki zamanlarda yine bakarız. yirmi bire kadar beklemeye şey yok hocam. Uygun görürsün.
Olur, olur, olur hocam. Olur, olur inşallah öyle yaparız.
Tamam hocam. Allah razı olsun hocam. Hayırlı akşamlar diyorum. Duanı eksik etme.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar hocam.
Kendine iyi bak.
Bir mukabele.